Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, geçen hafta merak edilen sorularla alakalı bir post paylaşmıştım. Epey de soru geldi. Ee, tek tek cevaplamak yerine bu şekilde bir video hazırlamak istedim. Ee, şimdi sorulara geçecek olursak, bir arkadaşımız sormuş, neden küçük karavan tercih ettiniz? O fiyata daha büyük yerli karavanlar da mevcut. Ee, yerli karavanlara da baktık. Hatta ilk e, karavanımız yerli karavandı. E, fakat tatmin ettiği noktalar oldu, tatmin etmediği noktalar oldu bizi. E, en önemlisi de monoblok olması bizim karavanın. E, istediğimiz gibi kullanabilmemiz için e, tüm arazi şartlarında. O yüzden bunu tercih ettik. Diğer soruya geçecek olursak, e, bir arkadaşımız daha sormuş. Ben de son zamanlarda bakmaya başladım fakat e, V C'li modelle bunun arasında kaldım. Aslında biz ilk V C'li modele baktığımızda, yani tuvaletli e, modele baktığımızda e, evet güzel tuvalet ve banyonun içeride olması, fakat e, zaten küçük bir karavan olduğu için e, tuvalet ve banyo daha da küçültüyor. E, yaşam alanı bayağı bir kısıtlı e, oluyor o modelde. O yüzden biz tuvaletsiz modelini tercih ettik. E, Polo aracım var, çekerken zorlanır mıyım? Bence zorlanmazsınız çünkü e, çok küçük bir karavan, altı yüz altı yüz elli kilogram civarında. Ama e, yüksek e, dağ, arazi vesaire yerlere e, götürürseniz belki zorlanabilir. E, sizin arabanız dört çeker mi diye bir soru gelmiş. Evet, dört çeker e, bizim arabamız. E, o yüzden de arazide bayağı rahatız. Küçük olduğu için uzun yaşamda dar olmasından dolayı rahatsız olur muyum? Yani tabii e, tercih meselesi, e, uzun süre yaşanır mı içinde? E, mecbur kalırsan yaşarsın tabii ki. Fakat e, zaten biz uzun yaşamak için almadık o karavanı. E, ancak iki üç günlük e, gezilerimizde kullanacağız. Ha, belki bir haftaya kadar, on güne kadar da çıkabilir ama tabii e, aylarca e, yaşanılamayabilir içerisinde. Ha, belki şöyle bir e, seçenek, e, çözüm bulunabilir. E, önüne tente e, yapılıp işte kenarları kapalı öyle bir e, yaşam alanı oluşturulabilir ilave olarak. Önceki videonuzda tüpün donmasından bahsetmişsiniz. Çözüm bulabildiniz mi? Maalesef bulamadık. E, zaten yaz da geldi artık, e, tekrar seneye e, nasıl bir çözüm bulabiliriz? Tekrar bir arayış içine e, gireceğiz. Ama eksi ona kadar bir problem yaşamadık. Artık belki de gideceğimiz yerleri e, tercih ederken eksi onun üstündeki hava sıcaklığına gitmeyeceğiz.
Su deposu kaç litre demişler. Yeterli oluyor mu? Evet. E, bir damacana var ön tarafında, e, su deposu olarak. Yaklaşık on dokuz litre sanırım damacana. Yani bitmiyor. Zaten içerisinde tuvalet banyo olmadığı için sadece bulaşık yıkamak için, e, kullanıyoruz o suyu. E, zaten, e, bulaşık yıkamanın işte yarısını kaynattığımız su, onu da damacanalardan, diğer küçük, e, damacanalardan kullanıyoruz beş litrelik. O yüzden yeterli geliyor. Ayrıca arabanın arkasında benim elli litrelik bir su deposu var. E, hidroforlu. E, ihtiyaç olursa oradan da tedarik edebiliriz suyu. Üç sistem dolapların kompresörlü kadar iyi soğutmadığını söylüyorlar. Sizce nasıl? Yani hiç duymadım öyle bir şeyi. Zaten tüm, e, karavan markaları üç sistem buzdolabı kullanıyor. Bence, e, yanlış bilgi diye düşünüyorum. Yani şahsen ben hiçbir problem yaşamadım. E, gerçi, e, kış ayında aldık. Artık yazın da yaşayacağımı düşünmüyorum. Umarım da yaşamayız. Tüp ne kadar dayanıyor? Tüpü bir kere değiştirdik. Aslında, e, üç ay gibi bir süre gider diye düşünüyorum. Fakat, e, şimdi bu son dönemlerde evin, e, önünde işte, e, bahçede de kullanıyorum ben karavanı. E, bazen, e, karavanda kalıyorum. E, bazen, e, yemek, e, içecek için de iniyorum karavana. E, bahçede keyif yapmaya çalışıyoruz. Güneş paneli var mı? Elektrik ikisini de, e, elektrik işini ne yapıyorsunuz diye bir soru gelmiş. Güneş paneli yok, ihtiyaç da yok bence. E, zaten elektrikle çalışan bir şey yok. Sadece, e, elektronik aletlerin şarjı var. Ne bileyim içeride bir aspiratör, e, televizyon, ne bileyim bulaşık makinesi, çamaşır makinesi olan büyük karavanlar var. E, bunda öyle bir şey söz konusu değil. E, bence ihtiyaç da yok güneş paneline. Her şey gazlı sistem. E, tabii biz, e, dört beş günden fazla kalmadık. E, yetti bize. Ama daha uzun kalırsak ihtiyaç olur mu? Tabii onu da, e, deneyimleyerek göreceğiz. E, bakmaya gittim, ısıtıcı yoktu. Webasto daha ucuz çözüm gibi, ne dersiniz? E, ben de aldığımda ısıtıcı yoktu. İlk gelen modellerde, e, tuvaletli ve banyolu modellerde ısıtıcıyla getirmişler. Fakat son gelen modellerde ısıtıcı yok. İhtiyaca göre, e, kişiler kendisi taktırabiliyor. Ben de o şekilde yaptım. Ben Truma'nın gazlı ısıtıcısını, sobasını taktırdım. E, Webasto da tercih edilebilir. E, daha uygun, e, maliyetli. E, ben Truma tercih etmemin sebebi işte mazot işiyle uğraşmak istemedim. Biliyorsunuz her yerde, e, araba olmayınca, e, mazot satmıyorlar. E, Bir de mazot deposunu e, ön taraftaki o küçük dolaba koyaraktan orayı da küçültmek istemedim. O yüzden gazlı ısıtıcı e, tercih ettim. Ha burada e, eğer ki gazlı veya Webasto hangisini taktırmak isterseniz güzel bir fiyat araştırması yapın. E, genelde böyle şeyler e, satılan yerde, e, karavanı aldığınız yerde biraz daha pahalı olabiliyor. Zaten basit bir işlem. Birçok e, karavan yedek parça temin eden, işte tamir eden e, kişiler takabiliyor. Özellikle Webasto'yu sanayide bile herkes takabiliyor. Bu kamyonlarda, tırlarda da kullanılan bir sistem olduğundan dolayı. Üst tarafa bulduğunuz çözüm çok iyi. Teşekkür ediyorum. Ee, bence de güzel oldu. Ee, yaşam alanı biraz daha genişledi. Ee, daha rahat hareket edebiliyorum içeride. Ama tam e, bitmedi. Prototip aslında şu anki. E, tekrardan geliştireceğim onu. Aralardan e, soğuk girebiliyor rüzgarlı havalarda. Karavan takılı olunca aracın çekişinde düşüş, yakıtında artış oluyor mu? Tabii e, böyle bir şey var. E, sadece fakat yakıt e, artıyor benim aracımda. Çekişinde, gücünde, performansında herhangi bir eksiklik yok. E, normalde e, on litre yakıyor benim aracım, on on bir litre. Tabii karavan olunca artı üç litre daha artıyor. E, zaten e, karavan takılıyken çok fazla e, hız yapmamaya çalışıyorum. Yapmayalım da zaten. E, maksimum seksen, bazen doksan kilometre hızlara çıkıyorum. Ama tabii araziye çıkarken e, yokuşlu yollarda e, yakıt daha da artıyor. Çadır hayatından sonra e, bu lüks olmuştur. Çadır videolarınızı da izledim. Aslında e, lüksü arayan bir insan değilim. E, çadırla da keyif alıyorum. E, hala çadır kamplarına gide-, gidiyorum. İnşallah gideceğim. E, şu hastalık sürecini inşallah kısa sürede atlatınca. Karetta kullanan birisi olaraktan bu mu yoksa karetta mı diye bir soru gelmiş. Ya şimdi biz karettayı e, kullandık. Güzel karavandı, ilk karavanımızdı. E, fakat bizi memnun etmeyen tek noktası e, özellikle e, yağışlı havalarda içine geçip oturulamaması. E, yani bu eksiklik mi? Tabii tercih meselesi. Artı yanları da var, eksi yanları da var. Tartışılacak bir konu. Fakat karettanın en güzel yanı e, mutfağının dışarıda olması. Eğer dışarıda vakit geçirirken karavanın içerisine girmek çıkmak çok kolay değil. Ayakkabını çıkar, tekrardan giy. E bir de e, kış e, bot tarzı bir ayakkabı ise daha zor oluyor tabii bu işlemler.
Bence ikisinin de e, yeri farklı diye düşünüyorum. Vergi ve muayenesi var mı bu karavanların? E, çekme karavanların vergisi yok. Sadece e, yılda bir kez muayenesi var. Ancak yedi yüz elli kilogramın üstünde ise karavan, bu söylediğim geçerli. yedi yüz elli kilogramın altında, e, bizim karavanımız gibi, e, ne, e, vergisi var ne muayenesi var. E, sadece, e, B sınıfı ehliyet yeterli. Fakat yedi yüz elli kilogram üstü karavanlar için, e, B E sınıf bir ehliyete gerek var. E, bunun için de mevcut bir ehliyetiniz varsa B sınıfı, e, sadece direksiyon eğitimine, e, girerekten B E sınıfını alabiliyorsunuz. Bu da bu şekilde. E, plaka var mı? Plaka yok. E, aracın plakasını, e, karavana takıyoruz. O şekilde kullanabiliyoruz. Aslında, e, bir kağıda bilgisayardan, e, çıkartılaraktan da bir plaka örneği de takılabilir karavanın arkasına. Ama ben orijinal olsun istedim. E, aracın, e, plakasının aynısından taktım. Çekme karavan mı, motokaravan mı diye bir soru gelmiş. Şimdi motokaravan tecrübe etmedim. E, bilemiyorum onu. Fakat motokaravan her yere götürülebilir. Yani mecbur kaldığınızda otoparklarda bile konaklayabilirsiniz. Çok dikkat çekmez. O avantajları vardır. Ama dezavantajlarına gelince sanırım, e, vergisi, sigortası vesaire biraz daha yüksek. Ha, evde tek araba olursa, e, çok da arabaya ihtiyaç olmayacaksa motokaravan tercih edilebilir diye düşünüyorum. Tabii, e, zaman ne gösterir? Motokaravana geçer miyiz bilemiyorum. Fiat Ronin. Sanırım bu, e, Hot Otomobil. Yeni bir karavan fuarda görmüştüm. Bir arkadaşımız onu sormuş. E, bu karavanın içinde yaşanır mı diye. Yani bu tercih meselesi, e, ihtiyaçlarınızın ne olduğunu önce karar verip, e, deneyimleyerek, tecrübe ederekten bakmak lazım. E, tabii mecbur kalınca çadırda bile yaşanır. E, bence, e, yaşanır. Neden yaşanmasın mecbur kalınca? Evet, soruların sonuna geldim. E, epey de bir, e, soru sorulmuştu. E, kısa bir video olsun istedim. E, umarım keyif almışsınızdır izlerken. Sormak istediğiniz başka sorular da olursa yorumlar kısmına belirtirseniz cevaplamaya çalışırım. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Hoşça kalın.